İskender Ali Mihr'in "Vahiy alıyorum" iddiası. İskender Ali Mihr'in bütün yapıyı ayakta tutan ana direği, kendisine vahiy geldiği iddiasıdır. Kendisini sıradan bir hoca gibi değil, doğrudan Allah tarafından konuşturulan bir kanal gibi takdim eder. Videolarda ve kitaplarında geçen cümleler bizzat şunlardır. Cebrail her sabah içime girer. Allah şu anda benimle konuşuyor. Sana yazdırdığımız ayetleri unutma. Bu kelamlar bana indi. Fenafillah mertebesindesin. Artık Allah'ın dili sende tecelli eder. Bu iddia İslam tarihinde yalnızca peygamberlerin söyleyebileceği bir cümlenin bir sivil tarafından sahiplenilmesidir. Kur'an ise bu iddiayı dünyanın en ağır kelimesiyle tanımlar. Ayetin bağlamı, hedefi ve hükmü o kadar açıktır ki tevil bile mümkün değildir. Kur'an'ın ağır hükmü, En'am suresi 93. Allah'a yalan isnat edenden veya kendisine hiçbir şey vahyedilmediği halde bana vahiy geliyor diyenden daha zalim kim olabilir? Bu ayet, ilahi kitabın sahte vahiy iddiasına verdiği nihai tanımdır. Burada iki suç tipi zikredilir. Allah adına konuşmak, vahiy almadığı halde vahiy aldığını iddia etmek. Kur'an'a göre bu iki suç, daha zalim kim olabilir sorusuyla zirveye oturtulmuştur. Yani bir insanın Allah'a karşı işleyebileceği en büyük zulüm, Mihr'in tam olarak yaptığı şeydir. Neden imkansız? Çünkü Kur'an'ın bütün inşa ettiği sistem şudur. Nebilik kapısı kapanmıştır. Bu kapanış Ahzab suresi 40. ayetle kesinleşmiştir. Nebi yoksa vahiy de yoktur. Vahiy sadece peygamberlere mahsustur. Hiçbir veli, şeyh, mürşit veya lider vahiy alamaz. Bu yüzden Mihr'in Allah benimle konuşuyor cümlesi yalnızca teolojik bir hata değildir. Kur'an'ın sistemini kökten inkar anlamına gelir. Bir insanın kendisine vahiy geldiğini iddia etmesi, ben peygamberlik makamına çıktım demenin dolaylı biçimidir. Somut örnek, 16 yaşındaki kıza vahiy bekleme sahnesi. Kaynak videoda 16 yaşındaki bir genç soruyor. Tabiyetim kabul oldu mu? Mihr gözünü kapatıp birkaç saniye sessiz bekliyor. Ardından gözlerini açıp şöyle diyor. Evet evladım, tabiyetin kabul oldu. Bu sahne, Kur'an'ın sahte vahiy kategorisini en çıplak haliyle gösteren delildir. Çünkü kişi Allah'ın iradesi yerine kendi kararını indirilmiş hüküm gibi sunmaktadır. Ayrıca programdaki ayet okuyamama sahnesi de her şeyi açığa çıkarıyor. Bir tartışma programında delil isteyen hoca hangi ayet diye sorunca Mihr'in yüzü düşüyor. Önce uydurma bir okuma yapıyor. Ayetin Arapça hali yerine Latince transkripsiyonundan taklit ediyor. Bu durum vahiy aldığını iddia eden birinin Kur'an'dan tek satır bile sağlam okuyamadığını gösteriyor. Kur'an'a göre vahiy alan bir kişi kitabı yanlış okuyamaz, kendi kavramlarını ayete sokuşturamaz, dil bilgisi hatası yapamaz, kendi ajandasına göre Kur'an'ı eğip bükemez. Mihr ise bu maddelerin tamamını yapmaktadır.
Sonuç: İskender Ali Mihr'in vahiy iddiası, Kur'an'ın en net şekilde reddettiği suçtur. Ayet, isim ve vaka üzerinden hüküm açıktır. Bana vahiy geliyor diyen bir kişi, Kur'an'ın kategorisinde Allah'a yalan isnat eden en zalim kişidir. İddianın dini temeli yoktur, mantıki karşılığı yoktur, Kur'ani dayanağı yoktur.